Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Arsenal oynuyoruz. Ve bildiğiniz gibi Arsenal'a benzeyen bir oyun oynamıştık. Adı da Rivals'tı. Ya Arsenal çok oynama, oynamadım. Yani bayağı bir güncelleme geçti aradan. Ve şu an ilk defa bunun videosunu çekiyorum. E bakalım nasıl olacak. Şu an yedi levelim. Yani level yediye kadar kasmışım. Ya oyunu çok oynamadım. Ara sıra oynadım. Bakalım oyun nasıl? Ee, yeni güncelleme nasıl? Yani güncellemeler bayağı bir gelmiş. Aa hatta bunlar neyse abi. O zaman biz direkt bir başlayalım. Bir deploy diyelim. Hadi bakalım. Burada da arkadaşlar Rivals'taki gibi harita seçeceğiz. Ben bunu seçtim. O çok değişik oğlum, bu ne? Baksanıza karakterimi oynatıyorum. Lan bekle. Direkt başladık, kırmızı takıma geçtim.
Show me what you're made of.
Oyun güzel ama ayarları biraz karışık. Aha öldürdüm.
Nice headshot.
Lan burada. Ya zıpla bu zıpla, bekle bekle. Yok arkadaşlar, bulamadım. Neyse artık böyle oynayacağız.
All right, you know what to do.
Çok karışık ama ya. Aha. Bekle ne? Arkadaşlar karıştırabilirim. Zıplama tuşuyla vur, e, ateş etme tuşunu karıştırıyorum. Şöyle. Ya bu ne ya? Çok karışık da. Öldüm. Vallahi oyunun tuşları karışık arkadaşlar. Aha vurdum. Bekleyin bekleyin. Ya nasıl bu? Ha bunun öldü mü? Yok ölme. Hayır ya. Ya nasıl öldüm? Adam bana tek attı. Herhalde pompalı ile öldürdü beni. Oğlum ben Rivals'ı daha çok kötü oynuyorum lan Rival e, şeyden. Ay Rivals'ı diyorum, Arsenal'ı. Ya da bekleyin bir adam öldürmeye çalışayım. Silah. Aa bu ne, bıçak. Bıçağım da güzelmiş. Kırmızılı efektli böyle. Bekleyin. Hop hop. Lan dürbünü he. Daha orada mı ya? Bu çok garip garip ya. Keşke zıplama tuşu ateşin yerinde olsa. Çünkü öyle alışmışız ya. Oha. Bekleyin bekleyin. Ya oha, adam bana tek atıyor. Neden öyle acaba? Ya tuşlar çok karışık yemin ediyorum. Çok zor oynanıyor. Oynayışı zor. Heh, tamam öldürdüm şunu.
Good shot. You got his head.
Bekle. Aha orada. Adama vurdum. Bekleyin ya. Şöyle hop hop.
Bıçağa baksanıza o. Ama bunu yakın mesafede... Ya bir dur, bir açıklama yapayım. Tamam. Hop şöyle alalım. Ya oyun değişik. Heh, öldürdüm adamı. Ya arkadan mı geldiler ya? Ya bu videoya direkt başladım zaten. Bekle şunu öldüreyim. Ya ben ya arkadan. Şu kamerayı çevirmekte zorlanıyorum. Tuşlar yüzünden. Aha. Onu biri ağır lan. Tamam, bunu da öldürdüm. Biri var. Ha tamam, oyun bitti galiba. Bitmiş bitmiş. Ha ikinci bir. Ha, bunlar tablo. İstatistikler yani. Bu da herhalde oynanış şeyi. Ne, Sniper Only. Right Park seçeyim ben. Aynen öyle. Menüye gideyim de bir şeyler alalım. Acaba dükkandan bir şey alabiliyor muyuz arkadaşlar?
Don't let that happen again.
Bin, bin tane paramız var. Kokya çe- çekici alabiliyorum. Lezzetli. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce oyundan attı. Neyse, sıkıntı yok. O zaman hadi bakalım oyunumuza devam edelim. Ya şu elimdeki ya bu ne? Nereden sıkıyorlar, bekle. Oyun zor. Tabanca vermişler ya. Ben tabancayla ne yapabilirim ki? Neyse. Hop. Bir tane ev var. Şey evin içine girip kapışıyoruz. Evin içi de baya bir büyükmüş he.
Allah Allah.
Aha vurdum. Tabanca ya. Kaçmışlar. Ölmüşler herhalde, bekleyin ben. Arkadan mı? Yok. Aa orada. Bekle, gelme. Yakınıma gelirse bıçakla dalacağım. Hop. Bu öldü. Bu pompalı ya galiba. Shotgun gibi. Shotgun diyorlardı. Neyse. Aa, alt katta var.
Ciddi misin oğlum?
Hop. Aha kim öldürdü? Ben öldürmedim. Bekleyin. Aha şurada şurada. Aa, onu da öldürdüler. Öldük. Hop taşların üstüne çıkıp. Aa bahçe. Aa bu ne? Aç gidemiyorum, bekle la.
Why'd you let that happen?
Bunun olması neden izin verdim? Bilmiyorum. Aa silahlar herhalde şey oldu. Sıkıntı yok. Neyse. Öldürdüm. Aa bu değişik. Bu ne la? Bekleyin. Sniper gibi bir şey. Shotgun'la sniper'ın birleşimi, ben de anlamadım. Hop. Oy bak güzel.
Hey, you got him.
Öldürdüm. O sniper geldi. Bekleyin. Keskin nişancı geldi. Şimdi iyi kullanmamız lazım bunu. Ya öldüremedim ya.
Allah Allah.
Arkadaşlar normalde e, bugün Doors iki çıktı bildiğiniz gibi. E, Doors iki videosu gelecekti. Yani Doors videosu gelecekti kısaca. Ama gelmedi. E, benim bildiğim kadarıyla Doors ikiye geçmek için Doors biri bitirmeniz lazım. Ve ben Doors biri bitirmedim. Yani Doors bir derken Doors, yani normal Doors. O yüzden Doors'u bitirmem lazım. Öyle Doors iki gelir. Belki sizlerle birlikte bitirebilirim. Yani hiç belli olmaz. Videodayken de bitirebilirim. Ama zor ya. Yani zor geliyor bana. Öldüm ya. Sniper kullanmak daha zor bu oyunda. Tuşlara göre. Bekleyin. Aa, bu tarayabiliyor. Ben hiç bilmiyordum. Bekleyin bekleyin. Hop, bıçağı aldım. Dalacağım. Aha, öldürdüm. Bıçakla öldürdüm.
That's awesome. One less level for him.
Şimdi tabanca gibi bir şey geldi. Aa, öldük. Neyse. Bu herhalde susturucu. Neyse ya. Aha doksan. Bekle, bir tane daha vurursam ölüyor. Öldü galiba. Bekleyin. Hop, bıçakla dalacağım. Ölmüş. Arkadan gelmişler. Ya oyun biraz zor ya. Mobillere göre. Çünkü tuşlar karışık. Bir de ekran çevirirken zorlanıyorsunuz. Lan. Aa, kazandık. Kazanan mavi. Biz kaybettik galiba. Ben kırmızı takımım. Kırmızı yani. Ee, neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Ee, sıradaki modumuz var. Silah döndürme anlamadım. Standart rastgeleci. E, bence silah döndürme. Çok merak ettim. Neon'u seçtim. Hop, Skype'a bastım. Bir ana menüye gidelim. Aa, böyle para, par paralarımız böyle artıyor. Ha, burada da bıçak bıçağım var ama yüklenmeden yüklendi şimdi. Burada silah. Neyse bunun, bunun, bununla işimiz yok. Burada da e, herhalde şey ne derlerdi unuttum. Neyse bu da ne? Bunlar da sandık işte, içinden bir şeyler çıkıyor. Ee, şunu açacağım, şu yakın mücadele kutusu. Herhalde bu bıçak veriyor. Günlük. Ya, karakter alacağım ya. Kundakçı adlı bir karakteri alacağım. Ve satın aldım.
Merhabalar.
Güzel duruyor ya. Neyse. Biz o zaman bir alalım. Looker'dan mı? Şey, nereden alınıyordu? Oyunu unuttum, bekle. He, buradan alınıyor. Almışım. Neyse deploy deyip oynayalım.
All right, you know what to do.
Hop, evet karakteri almışız zaten.
Bunun, bu silahın, bu keskin nişancı ama silahın adını unuttum. Bu P U B G'de bir tane silah vardı. K doksan sekiz mi neydi? Adını unuttum ya. Aha şurada. Ben direkt sana bıçakla dalarım ki. Ya da boşuna şey yapmayalım. Hop böyle öldürdüm. Bekleyin. Şuradan cam var, bekleyin. Hop. Ya benim yakın mesafe iyi aslında. Bekle. Doldur mermini. Heh. Ya vur. Ne biçim bir silahsa artık. Ne taktığımız belli değil yemin ediyorum. Hop şöyle şöyle. Yok bu silah kötü ya. Baksanıza ne değiştirdiği belli değil. Arkadan geliyorlar. Oha. Aa, orada üç kişi geliyor. Öldüm. Buza dönüştüm. Hop hop. Arkadaşlar bu arada hatırlarsanız e, geçenki Ar-, e, Rivals videosunda demiştim zaten. E, bir dahakine Arsenal çekerim falan diye, Arsenal daha iyi dedim. Lafımı geri alıyorum. Arsenal kötüymüş. Yani oynanış şekli zor. Hop öldü. Oo bak bak bu tarayıcı.
You got him.
Pompalayıcı. Yok öldük. Bu nereden çıktı ya? Arkamdan mı? Nereden geldi? Ben de anlamadım ama. Aa burada. Hop öldürdüm.
That's how you do it.
Hop şöyle canları toplayalım. Aa şurada. Arkadan ya buradan. O ne? Elimdeki ne? Bu ne? Aa öldürdüm.
Nice headshot.
Bir tane heykel, oyuncak heykeli gibi bir şey var. Arkadan geliyorlar galiba. Yok. Aa arka, arkalandım. Arkadan geldiler. Hop. Nasıl ölebilirim ya?
Unutamıyorum, unutamıyorum. Unutamıyorum, unutamıyorum. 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 Unutamıyorum, unutamıyorum. Unutamıyorum. Unutamıyorum.
Neyse öldü. Sıkıntı yok. E, hedefimiz e, şu an kazanmak. Şu an ben hangi takımdayım? Yani hangi...
That's how you do it.
Bekle. Vallahi Arsenal'daki de silahlar çok değişik. Aha şunu öldürdüm. Ha öldürdüm.
Nice headshot.
Aa bu tarayıcı galiba. Aynen öyle. Bekleyin. Arkadan mı? Yok. Ha bunu şimdi şey bekle.
Tara tara. Buradan geldi. Bekleyin, ben bununla bir tane adam öldüreceğim. Orada mı? Aha orada. Bekleyin. Aha orada. Ya öldürdü ya. Ben öldürecektim. Bizim takım her şey her yeri süpürüyor vallahi. Bekleyin. Heh. Aa nereden? Ha, buradan ölmüş. Tamam. Neyse en azından bir adam öldürdük. Şu an Aa, kazan Yo kaybettik ya, kazandık mı kaybettik mi belli değil. Ben hangi takımdayım? Bakılıyor mu? Bakılmıyor. Keşke bakılsa. Ha, ben kırmızıdaydım galiba, aynen. Neyse. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Böyle videoların daha daha fazlasını istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Şuna takla attıracağım, öyle video bitecek. Bakın. Bekleyin. Hop. Lan at. At. He, olsun olsun hadi. Hadi. Heh.